Elif'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle bildiğiniz tüm tarifleri unutturacak, kıyır kıyır tadıyla ağızda eriyip giden tam kıvam tam ölçü kalburabastı tarifini paylaşmak istiyorum. Yoğurma kabına 1 su bardağı sıvı yağ alalım. Üzerine klasik çay bardağı ile 1 çay bardağı süt ekleyip kremsi bir kıvam alana kadar karıştıralım. İlk etapta 2 su bardağı un ekledim. Üzerine yarım paket yani 1 tatlı kaşığı kabartma tozu ekleyip karıştıralım. Ununu azar azar ilave ederek karıştırmaya devam edelim. Hamur toparlandığında spatulayı içerisinden alalım. Ununu azar azar ilave ederek hamurumuzu yoğuralım. Hamur toparlanana kadar yoğurmamız yeterli, çok fazla yoğurmayalım. Ben toplamda 3 su bardağı artı 1 dolu yemek kaşığı un ekledim. Sizler de lütfen kontrollü bir şekilde ekleyin. Ele yapışmayan ama yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekli. Yaklaşık 1 kase kadar iri dövülmüş cevizim var. Yaklaşık ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp videoda gördüğünüz gibi avucumuzun içinde açalım. Yaklaşık 1 tatlı kaşığı kadar ceviz ekleyip kenarlarını kapatalım. Daha sonra kapatma kısmı altta kalacak şekilde ters çevirip videoda gördüğünüz gibi bıçakla üzerine kesikler atarak şekil verelim. Dilerseniz şeklini farklı aparatlarla da yapabilirsiniz. Süzgeç veya nihale gibi. Silikon nihale ile şekli çok güzel oluyor, tavsiye ederim. Büyük boy dikdörtgen borcama hafif aralıklı olacak şekilde yerleştirelim. Tatlımız fırına gitmek için hazır. 175 derecelik ısınmış fırında üzeri kızarana kadar yaklaşık 30-35 dakika pişmeye bırakalım. Benim fırınımda 35 dakikada pişti. Fırından alıp soğumaya bırakalım. Şerbet için tencereye 2 su bardağı şekeri alalım. Üzerine 2 su bardağı su ve 1 dilim limonu suyunu sıkarak içine ekleyelim. Şerbeti ocağa alalım. Şeker eriyene kadar ara ara karıştıralım ki şerbetimiz şekerlenmesin. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte 15 dakika kaynatıp ocaktan alalım. İlk sıcağının çıkması için 5-10 dakika kadar bekletip soğuk tatlıya sıcak şerbeti dökelim. Her tarafına gelecek şekilde üzerine gezdirelim. Şerbetini çekmesi için 2-3 saat kadar bekletelim. Şerbetini çeken tatlılarımızın üzerine dilediğimiz gibi süsleyelim. Ben toz fıstıkla süsledim. Tam kıvamında harika lezzetiyle kalburabastı tatlımız servis için hazır. Kesinlikle bir kez olsun denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denediğinizde favori tatlılarınızdan biri olacak. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşımlarınızla bana destek olabilirsiniz. İlginiz için teşekkürler.